Cihangir, çilekli süt ister misin? Ay pardon, kakaoluymuş bu. Kakaolu süt ister misin? Hepsini mi istiyorsun? Hepsini mi? Hayır ya, benim bana da bak her yeri ne yapmış. Hii. Cihangir. Cihangir. Vermiyorum ceza. Onları önce topla. Topla onları. Aa, topla onları önce. Bırakır mısın? Ha, sütlerimi bırak. Bırak sütlerimi. Hayır, hepsi benim. Hayır, vermeyeceğim. Ver sütlerimi. Hepsi benim. Önce orayı toplayacaksın. Sonra süt. Bak almış kaçmış birini. Şşt. Sana diyorum ver. Cihangir Bey. Cihangir Bey. Önce buraları topla. Buraların hali ne? Bak. Şş, sana söylüyorum. Buraları kim yaptı? Kim yaptı buraları? Sana söylüyorum. Kim yaptı? Cihangir. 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 Buraları kim yaptı? Cihangir. Cevap verir misin bana? Buraları kim yaptı? Sana söylüyorum.
Anne.
Efendim.
Anne.
Tamam söyle, burayı kim yaptı?
Anne. Anne.
Süt hak ediyor musun? Ver sütü. Süt benim sütüm. Benim sütüm bu.
Şükür.
Hayır, süt benim. Benim.
Şükür.
Bunlar da benim. Hepsi benim. Önce şuraları temizle. Çok söz dinliyorsun anneciğim. Gerçekten. Buraları kim yaptı diyorum sana. Cihangir cevap ver. Şş. Cihangir, buraları kim yaptı? Kim temizleyecek buraları? Aa, hiç umurumda değil. Ben boşuna konuşuyorum burada. Anne boşuna konuşuyor burada. Yani şuraların haline bak. Hii, İnanmıyorum. İnanmıyorum sana Cihangir. Sana gerçekten inanamıyorum. Hala orada süt açmaya uğraşıyorsun. Hiç umurunda değil.
Anne.
Efendim anneciğim. Süt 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 de. Buraları kim yaptı diyorum sana. Onlar benim sütüm.
Anne.
Onlar benim sütüm.
Ne
Hayır, hepsi senin değil. Bir tanesi senin. Ha, diğerini yedir. Diğerini ne hale koymuş? Diğer. Tamam dur açalım.